Nasıl da güzel kızımız değil mi Işık Hocam?
Ya hakikaten maşallah. Ortalaması da çok yüksek. Böyle devam ederse bölüm birincisi olarak bitirir fakültesini. Fakat o türbanı çıkarması lazım. Değil mi ama?
Hocam türban değil bu, başörtüsü. Türban Fransız kadınlarının.
Ah güzel kızım. Sizi nasıl kandırıyorlar böyle? Başörtüsü bu değil. Hepimizin anneleri başlarını örterlerdi. Ama böyle sıkma baş yaparak değil.
Elifciğim, ailen mi zorladı seni örtünmeye?
Hayır hocam, ben kendim karar verdim.
Emin misin yavrum?
Evet hocam, ailem.
Neden peki?
İnancımın gereği olarak.
Hangi inançmış o?
Dinimiz tesettür.
Ah güzel kızım, yok İslam'da böyle bir şey.
Hocam.
Bak Elifciğim, ben Kur'an-ı Kerim'i defalarca okumuş bir insanım. Bizim kitabımızda yok böyle bir şey.
Fakat...
Kandırıyorlar sizi. Araplaşmanın, Arap milliyetçiliğinin özentisinden başka bir şey değil o başına taktığı.
Başörtüsü mü?
Tabii. Türk yurdunda Türk kadınını geri bırakma projesi bunlar.
Sana bir tarikat filan mı yanaştı yavrum?
Hayır hocam.
Şu anketini bir uzat bana. Ya. Bak işte bunu diyorum. Sen Jack London okuyan, Tarkovski izleyen bir kızmışsın. Senin ne işin var siyasal İslam'ın üniformasıyla? Değil mi ama?
Güzel kızım, biz sana burs da buluruz, yurt da ayarlarız. Kurtarırız seni baskıdan. Seni kim zorluyor? Korkmadan söyle bize.
Hocam gerçekten kimse zorlamıyor beni. Neden inanmıyorsunuz?
Çünkü bir genç kız kendi isteğiyle asla örtünmez. Ya biri zorluyordur ya kandırılmıştır. Böyle yaşlı çirkin görünmeyi hangi genç kız ister? Değil mi ama?
Sen köylü kadını değilsin. İstanbul'da memleketin en iyi üniversitelerinden birinde talebesin. Neden böyle dolaşmak isteyesin yani?
Hocam, ben inancımın gereği olarak örtüyorum başımı.
Ne yani? Biz inançsız mıyız?
Estağfurullah.
Başını açınca dinden mi çıkıyorsun?
<laughs> O nasıl bir din ki bir bez parçasına kalmış. Değil mi ama?
Kur'an kursuna filan mı gittin? Nasıl kapıldın böyle yanlış düşüncelere?
Hayır hocam, ben kendi kendime okudum ve öğrendim.
<laughs> Ama yanlış öğrenmişsin. Bak, Anadolu İslamı diye bir şey var. Gerçek İslam Yunus'tur, Hacı Bektaş'tır, hoşgörüdür, çağdaşlıktır.
Hacı Bektaş Veli'nin Makalet adlı bir eseri vardır hocam.
Sana anlayışlı davranıyoruz diye küstahlaşma. Senden mi öğreneceğiz Hacı Bektaş'ı?
Ben sadece okudunuz mu diye merak ettim.
Buraya atlamışsın. Yukarıda belirtilen İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu kararlarını okudum. Bu kararlara kesinlikle uyacağımı taahhüt ediyorum. Yazıp imzala. Daha görüşeceğimiz çok kişi var.
Hocam ben 2 senedir...
Biz size tolerans gösterdik. Ama artık bitti. Her kurumun kendi kuralları var. Burası üniversite. Çağdaşlık ve bilimin yuvası. Biz camiye mayoyla giriyor muyuz? Değil mi ama?
Ben sadece eğitim hakkı...
Bunu imzalamadan, başını açmadan olmaz. Polis olmak istiyorsan polis gibi, asker olmak istiyorsan asker gibi, üniversite okumak istiyorsan medeni insan gibi giyineceksin.
Tercihini yap. Ya başındaki bez parçası ya üniversite.
Beni zorlayamazsın.
Hem de öyle bir zorlarım ki. Bana bak, sakın ağlamaya, kendini acındırmaya kalkma. Bizi kandıramazsın.
Dini siyasete alet etmeye çalışırsanız elbette bizler bu ülkenin çağdaş kadınları olarak karşınıza dikiliriz.
Şu meydana gelmeden açacaksınız başlarınızı. Bir daha bir tanenizi bu şekilde okulumun önünde bile görmeyeceğim. Size bu ülkede ne okul okuturum, ne mezun ederim, ne de doğru dürüst bir işte çalışmanıza müsaade ederim. Sen bu şekilde hukuku bitirsen ne olacak? O başındakiyle ancak temizlikçilik yapabilirsin bu ülkede. Çıkarın şunu dışarı. Verin güvenliği atsın dışarı. Başını örtenler üniversite okumayı çok istiyorlarsa Arabistan'a gitsinler. Kapat sen de şu kamerayı artık.